Herkese merhabalar. İsmim Bekir Kara. National Golf Kulübü P G A Profesyoneli ve Antalya Bölgesi Golf Milli Takımlar Antrenörü. Bugünkü dersimizde eğer bunkerda topunuz gömülürse nasıl bir teknik değişiklik ve uygulama yapmamız gerektiği olacak. Eminim hiçbiriniz bu pozisyonda olmak istemezsiniz. Topunuzun sadece üst kısmı görünüyor. Şimdi burada yapmamız gereken şey aslında çok basit. Eminim birçok birçok golfçü, birçoğunuz sopanın ağzını daha çok açıyor topu buradan çıkartabilmek için. Fakat tam tersine sopanın yüzünü mümkün olduğunca kapatmamız gerekiyor. Top sağ ayağımızı, sağ ayağımızda olacak şekilde top pozisyonumuzu ayarladık. Club face kapalı ve burada topun arkasına değil, tam topun kendisine vurmaya çalışmalıyız. Ağırlığımızı da sol ayağımızı aldık. Normal bir bunker shot gibi. Geriye dönüşte bileklerimizi kullanacağız daha çok. Vücudu oynatmak yerine daha çok bilekleri mümkün olduğunca geride bükebildiğimiz kadar büküyoruz. Ve topumuza vuruyoruz. Evet.